Merhaba arkadaşlar, Yös Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün size dün çektiğim Eylül ayında açılan kurslarla ilgili bir e, yanlış anlaşılma olabilir diye düzeltmek istedim. Şöyle düzeltmek istedim. Şimdi sadece kursa sanki bir ithafen söylenmiş bir cümle olarak düşünenler olmuş. Ben onu genelleme olarak yaptım. Ya aslında Eylül ayında başlayanlar için söylemem lazımdı. Eylül ayında kendi şu an tatil yapıp Eylül ayında başlayanlar, birebir ders almak için Eylül'ü bekleyenler, online dersi Eylül'de başlayabilir, dershanesi Eylül'de başlayabilir. Bunları ben anlatmaya çalışmıştım. Eylül'de başlıyorsa aman bir dikkat. Herkes yapacaktır diye her, her söylediğim bütün dershane kursu ya da birebir hocayı kapsamıyor. Burada genel olarak şunu söyledim. Eylül ayında olursa derslerinize Eylül ayında başlarsanız bu kendiniz çalışmayı bireysel de yapmış olabilirsiniz. Başlarsınız, sınız, e, T R Y S için sıkıntı yaşarsınız. Konular çok sıkışmış olur. E, ve burada konular sıkışması öğrencinin temeline göre buradaki, e, sıkıntı büyür veya sorun olmaz. Eğer temeli varsa zaten sıkıntı yok. Ama eğer bir şeyi öğrenmek için ders alıyorsan, baktığın zaman burada soru tiplerinde gösterilmesini istiyorsan, burada böl, hani ben hep şunu söylüyorum, matematiksel düşün. Yani ben doğru mu söylüyorum, yanlış mı söylüyorum, söylediklerimi tartıp ondan sonra da kararını ver. Yani bak mat bir konusunu, çünkü ben konuşuyorum mesela şey gibi algılanabiliyor. Hani eleştiriyor. Ama ben eleştirirken hemen örneğini gösteriyorum. Bunu söylerken beni doğru ya da yanlış diye itham etmeden önce şunu yapman lazım. Açarsın bir mat bir konusunu, bakarsın konularına. Arkadaş benim mat bir konum kaç tane? Sonra ben kaç, e, T R Y S Ocak ayında yapılacaksa ve bunların denemeleri de ara ara olacağını düşünürsen, yani ortalama üç aylık bir süreç. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık dört ay pardon. dört aylık bir sürecim var. Haftanın üç günü gideceğim. Baktığın zaman işte bu konuların bir haftada bir konu işlense dört konu, dört konu, dört konu üç ayda anca biter. Ee, hiç mi tekrar yapmayacaksın? Bazen konu, fonksiyonlar, kümeler, binom, olasılık uzamayacak. Yani bunlarda bir sıkıntı olsa genel tekrar yapmayacak mısın? Nasıl olacak? Ben diyorum ki bunun planına göre, bana göre biraz daha erken başlanması gerekiyor. Temeli olanlar için zaten sıkıntı yok. Çünkü soru bankası dediğin zaman ilk kez başlamışsan bir soru bankasını çözmeye ve sonuçta hocanla beraber gidiyorsan, dershane veya kurs ya da birebir ders ya da kendin çalışıyorsan nedir amacımız? Bir kitap, ilk başladığın kitap üç ayda bitmesi. Yani çünkü üç ayda mat bir biter genelde. İşte burada da onu söylüyorum. Mat bir bitmez değil, biter. Yani bizimki üç ayda bitiyor ama biz normale göre dört kat daha fazla ders yapıyoruz. Ama normal şartlarda bu üç ayda bitiyor ama genel tekrar vesaire fırsat kalmıyor. E kalmadığı zaman sen de bir kitapla sınava girdiğinde ve artı deneme, deneme seni kurtarmayacak. Çünkü deneme bir konu öğretmez. Bildiğin konuyu sana gösterir. Özgüven kazandırır. Yoksa denemeyle yüz tane deneme çözsen Yani ne kadar öğrenebilirsin ne işte. Yani bir integrali bilmeden integral sorusu çözemezsin. Soru tipini bilmiyorsan o denemeyle belki sorabilirsin. Ezberlersin en kötü. Ama deneme yapmadan önce konuyu bilmek lazım. Bizim dediğimiz şey bu. Çok net ve sade bir şekilde söylüyoruz. Hesabınızı, kitabınızı ona göre yapın. iki bin yirmi üç öğrencilerin hatalarını görüyorsunuz. Siz bu hatalara aynı şekilde düşmeyin. Daha sonra açılacak Eylül ayında da kurs olur, Ekim'de de olur. Ben hep şunu söylüyorum. Biz hiçbir zaman kurslarımızda kontenjan doldu, az kaldı, iki kişiye son kontenjan demedik. Bakın hala demiyoruz. Bizim dememizin sebebi kimse bunu demez aslında. Niye? Habire çünkü bir kota açıyor. Yani yanlış bulmuyorum bu arada. Reklamdır bu sonuçta. Reklam psikolojisi böyle yapmak belki öğrenci bulmaya sağlıyordur ama acele etmeyin diyorum öğrenciler için karar verirken. Sonuçta yarın bir bakıyorsun, aa, devam ediyor. Çünkü bugün ben bir uygulamadan bir şey almak istedim. Ee, uyarı geldi, indirim var diye. İki gün sonra geçtim, bir daha indirim geldi. İki gün sonra son bugün bitiyor dedim, sonra bir daha geldi. Ya bu her yer, her kesim için geçerli. Sadece bugün bizim YÖS'le YÖS'le ilgilenen dershane, kurs veya birebir hoca veya ne bileyim kendin çalışıyorsan, yani bu şekilde baktığında birileri bir şeyler söylüyordur zaten. Ama bunun doğruluk payı vardır, yanlışlık payı vardır. Şimdi benim söylediğim kısım bana herhangi bir artı eksi sağlamaz. Ben buradaki öğrencinin tamamen buna odaklanmasını ve gerçekçi olmasını istiyorum. Yani kendini ne kadar zeki veya ne kadar normal matematikten biraz daha hani bilgin olarak az görüyorsun. Bunu bu kadar sürede yapabilecek misin? Bu kadar konuyu ve soru tipini anlayabilecek misin? Bugün biz derslerimizin bakın bir kesitini paylaşıyoruz. E, baktığın zaman öğrenci şu an ne diyor mesela? Hocam sanki şurada bir kafam karıştı diyorsun, tekrar yapıyorsun. Hocam anladım ama biraz zorlandım. Bugün siz de aynısını yaşayacaksınız. O zaman ne olacak? Konular böyle tak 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 düzenli geçerken e, sen orada geride kalacaksın. E, tekrar yapmak isteyeceksin. Soru çözmek isteyeceksin. Biraz daha fazla zaman ayırmak isteyeceksin. Bunların hepsini düşünmeniz lazım ki şu an okullar olmadığı için ki bazıları açık öğretime geçmiyor, sonuçta okula gidiyor. Yurt dışında özellikle arkadaşlar okula gidiyor. Sadece Türkiye için konuşmuyorum bunu. E şimdi okul açık değilken bunu fırsata çevirip bol bol ders yapmak lazım. Okul açıldığında daha çok okulla dershane veya okulla kurs veya okulla birebir dersi ya da şu an tatil yapıyorsan yani o boş zamanını şu an iyi değerlendirsin. O zaman okul olduğu zaman imkanların kısılıyor. Süren kısalıyor. Yani bir de bu kadar konuyu kısa sürede öğrenmek bence birazcık e, risk almış oluruz. Ben çok severim bu kelimeyi çünkü çok nettir. Olmaz ya da olur demez. Risk alırsın, riskini arttırırsın. O yüzden burada ben risk almamayı tercih ediyorum. E, ve erken başladık. E, burada siz de erken başlamalısınız. Sizi bağlayan hiçbir durum yok. Sizi engelleyen hiçbir durum da yok. E, erkenden başlayıp erkenden çalışmalısınız. Bu sınav kolay olsaydı herhalde bugün bütün Telegram gruplarında herkes istediğimi kazandım. Orası olmadı ama şurası oldu derdi. Karışık bir sistemimiz var.
E, tercih döneminde çoğunuz yalnız bırakılıyorsunuz. E, çünkü hala sınavlar devam ediyor. E, Kasım'a kadar da ek tercihler devam edecek ve yalnız kalacaksınız. Maalesef e, bu sefer ücretli danışmanlıklar, tercih danışmanlığı alacaksınız ama oraya gelmeden önce bence bu süreci önce bu kadar sürmesinin sebebi düşük puanlar olması. Yoksa kim ek tercihi bu kadar bekler? İlk tercihte neden olmadı diye kimse sormuyor. Ek tercih de olur mu diye soruyor. E, bugün Instagram'a bakarsanız da. Bunun nedenini bir sorgulamanız lazım. Bu kadar öğrenci neden ek tercihi bekliyor? Neden ilk tercihte olmamış? E, çünkü başarı ve kazanan öğrenci arkadaşlarının sayısı ve puanı artıyor. Tabii başarısız olanların da sayısı ve netleri düşüyor. Arada bir makas çıkıyor ortaya. Yani zaten yapanlar kazanıyor ve hiçbir yerde bu arkadaşları duymuyorsunuz bile. Çünkü kazanıyorlar. Ama nerede çoğunluk başaramayan veya hani çalışmayan, bu dönemleri iyi değerlendiremeyen arkadaşlar, işte onlar da Telegram'da, WhatsApp'ta sürekli olarak dert yanıyorlar. Ama hata onlarda mı? Bir kısmı onlarda, bir kısmı belki gittikleri kursta, belki hocada, ama çoğunluğa bakılırsa öğrencide. Neden? Çünkü başta bunu düşünmesi lazımdı. Şu an tatil yapıyorsan bırakman lazım. En azından bunu eşit bölmen lazım. Ders de olsun, tatil de olsun. Aynı şekilde bugün derse başlamadıysan, bir yerleri bekliyorsan, yazılmışsan ama bekliyorsan önce sorgulaman lazım. Ya Eylül ayı üç ay boşuna mı gidecek? üç ay çalışmam gerekmiyor mu diye sorman gerekiyor. Benden size tavsiye. E, ücretsiz danışmanlıklarımız zaten devam ediyor. Video setlerimiz mevcuttur. Çalışmak isteyen arkadaşlar derslerimize alımlar devam ediyor. Katılabilirsiniz. Şimdiden herkese iyi çalışmalar.